Arkadaşlar evet merhabalar. Bugün sizlerle beraber e, size ev yapımını göstereceğim arkadaşlar. Kafadan yaptığım bir tasarım, bir YouTuber'dan gördüm. Daha da değişini yaptım. O kadar orijinal yapamadım. Geçelim evet. Malzemelerimizi alalım. Bu arkadaşlar. Sonra taşımız nerede? Şu taştan alalım. Yok, bu taştan gerek yok aslında. Ee, başka ne alalım ya? Ne alıyorduk? Bir de kapı, cam alalım. Cam, cam, cam. Neredesin cam? Buradasın. Evet. Çatı için şunu alacağız. Yarım basamak da alalım. Bunu alacağız. Yarım basamak için çit. Çit, çit, çit alacağız ve arkadaşlar şu kapıyı koyalım ki kapının olduğu belli olsun. Evet. Abi de o meşe kütüğü alacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi alalım. Evet şöyle. bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar dört. dört arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Şöyle dört boşluk olacak şekilde iki, üç, dört. Yine aynısı. bir, iki, üç, dört. Boşluk şöyle arkadaşlar olacak. Evet, hatırladığıma göre böyle. Şuradan merdiven gelecek. Evet. bir, iki, dur bir dakika. bir, iki, üç, dört. Bir tane böyle. iki, üç. Evet. Şöyle. iki, üç, bir, üç. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. bir. Her yeri yani şöyle simetrik olacak şekilde arkadaşlar yapacağız ve buraya dörtler blok çıkacağız arkadaşlar. Şuraya bir tane daha dahilen yapacağız. Şuraya. Yok böyle miydi? Yok buraya. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle yine. Evet. Yok ya böyle miydi? Şu an arkadaşlar kafam durmuş.
Abi bu kalsın. Evet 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 hatırladım biraz. Böyle oluyordu ve buraya yine üçer blok. iki, üç, dört böyle. Yine böyle simetrik olacak şekilde böyle. Şöyle hemen sabah yapalım. Evet, gündüz diyelim. Şimdi sabah oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle. Evet, bunlar eşit oldu. Evimizi yok. Şunu şöyle yapacaktık. Evet şöyle. Şöyle oldu arkadaşlar. Ses gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Abo. Her yere şöyle kapı. Güzel dursun diye. Evet. Buraya kadar izlediyseniz yani bir like'ınızı ve bir abonenizi de alırım. Evet. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Evet. Bu evin altına da şöyle bir küçük bir tarla yaparız. Çiftlik yaparız. Evet arkadaşlar. Şimdi evet. Şuradan şöyle blok çekeceğiz. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet, şöyle yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Şimdi anlat anlat yapalım. Yine buradan dört blok. bir, iki, üç, dört, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bura arkadaşlar kalacak. Evet. Artık bununla işimiz yok. Şimdi şey alacağız. Şunu alacağız. Şuradan bir çizgi. Ve şuralara da. Evet arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bloklarımızı koyuyoruz. Yani her şekilde olacak şekilde dolduracağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet. Evet, şöyle. Şuraya arkadaşlar şu meşe kütüğü koyacağız. Beyaz olacak şekilde. Ev girişimiz nasıl olsun biliyor musunuz? Arkadaşlar şöyle şöyle yapın. Bakın dediğim gibi. Şöyle doldurun. Şöyle destek alın ve şöyle koyun. Yok. Evet şöyle. Şuraya da şöyle bir şey olsun. Yok şöyle. Ters. Evet çok iyi. Evet arkadaşlar şöyle koyduk. Ve şöyle bir şey oldu. Yani bilmiyorum tasarımım. Şuraya da yarım blok ile kapatsak. Şuraya da eklesek. O böyle güzel oldu sanki ya. Neyse burayı direkt düz de kapatabilirsiniz. Evet. Şimdi taş alalım. Taş. Şimdi bloğu bırakalım iki dakikalığına. Taş. Bunu kullanalım. Evet arkadaşlar, şuraları yine çevresini kapatıyoruz. Şöyle buralara cam gelecek. Evet arkadaşlar şöyle yere koymayın arkadaşlar. Direkt böyle. Çok iyi oluyor bence arkadaşlar. Evet. Şöyle yapıyoruz. Sesten dolayı kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Aslında evet, buralar hep simetrik oluyor. Bakın bu iki yer simetrik, bu iki yer simetrik. Buraya nasıl ne yapalım? Buraya nasıl bir tarz yapalım biliyor musunuz? Şöyle. Şuraya da şöyle. Evet arkadaşlar şöyle.
Şöyle bir desen yaptık. Arkadaşlar sesten dolayı dediğim gibi kusura yine bakmayın. Dıştan şöyle gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir görünüş. Şimdi şuradan merdiven bu koyacağız arkadaşlar. Destek alarak yapacağız bunu. Kır böyle. Şöyle yap. Sonra şöyle. Evet arkadaşlar, merdiven de böyle oldu. Ve yanlara da şöyle çitler, bakın şöyle. Böyle bakın nasıl göstereyim biliyor musunuz? Bir tane koydunuz böyle böyle. Böyle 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 arkadaşlar. Çok iyi oluyor. Şöyle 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 şöyle. Çok iyiyiz. Işıklandırmayı yaparsınız zaten. Şurayı şöyle çitlerle kapatın. Şöyle olacak şekilde. Tamam. Evet, bir evin yani neredeyse bir kısmı bitti. Çatı kaldı. Çatımızı şöyle yapalım arkadaşlar. Nasıl yapalım? Şöyle. Aklımda çok iyi bir plan var yine. Burayı iki katman yapacağız. Şöyle. Hop, oraya değil. Evet arkadaşlar, iki katman da şöyle e, şey oturak şeyi koyuyoruz arkadaşlar. Yani anlıyorsunuzdur yani. Zaten evin çerçevesini aldıktan sonra anlarsınız. Yani bu emeğin karşılığında da bir kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Yani yorumlara da e, yani güzel bir ev yapmışım onu yazabilirsiniz. Oyunun adını açıklamaya koyacağım. Her zamanki gibi koyuyorum arkadaşlar. Evet, şöyle oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Evin etrafını böyle saracağım. Böyle süs olsun diye, güzel dursun diye arkadaşlar. Elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum. Yani inşallah bu gösterdiğim evde işinize yararsa çok mutlu olurum. Evet. Şöyle oldu. Bir de şu alta da çekelim, yani ayrı olduğu belli olsun. Şuradan şöyle yaptık. Şuraya da yapacağız. Bence çok güzel durdu. Evet, devam ediyoruz.
Evet, durun sabah yapayım. Olmuyor. Aha, oldu. Gündüz yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Yani şöyle. Bir dahaki video ne olsun onu da yorumlara yazabilirsiniz. Yani belki şey yapabilirim arkadaşlar. Ya, hayvanat bahçesi yapabiliriz. Evet, evimiz şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle bir yer. Oo, bir dakika bir dakika. Şuraya da yapalım. Evet, buraya arkadaşlar isterseniz çiftlik ya da ee, şey tarla yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Işıklandıralım. Evet, şöyle. Şöyle şuralara koyalım. Elimden geldiğince güzel durmasını sağlayacağım. Simetrik bir şekilde bu buraya geliyor. Ve evet. Şuralara da koyalım. Bence arkadaşlar mükemmel durdu. Şöyle koyalım. Şöyle bir tane şöyle. Yani evet, böyle oldu ev ışıklandırmamız. Şuraya koyuluyor, koyulmuyormuş. Evet arkadaşlar, evimiz böyle oldu. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hatta bir son dokunuş ekleyelim sizlerle beraber. Şunu alalım. Şöyle. Evet, şöyle. Evimizin etrafını da çizelim. Güzel dursun. Evet. Şöyle. Arkadaşlar tamamen vallahi kafamdan yaptım yani. Videodan bakmak yok. Evet. Kendi emeğimle. Yine son dokunuşlar ekleyelim. Güzel durması için. Evet. Şöyle bahçemize giriş yeri. Şu kırıldık mı? Evet. Şöyle bir tane de küremizi alalım. Son dokunuşumuzu yapalım. Pardon.
Ve evet. Evimiz bitti arkadaşlar. Bu kardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olun dediğim gibi. İç tasarım size kalmış. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.